Evet. Aşağıdaki Mehmet Ali'lerden hangisi cindir?
Evet.
A. Mehmet Ali Alabora, B.
Hı.
Mehmet Ali Birand, C. Mehmet Ali Erbil, D. Mehmet Ali Atıf Bir.
Ne diyeyim?
Hepsi olabilir.
A mı diyeyim, B mi diyeyim? C mi diyeyim, D mi diyeyim?
İki tane joker hakkınız var. İsterseniz onları kullanın.
Konuşma lan.
Seyirciye sorma ve telefonla danışma joker hakları.
Konuşma lan. Bırak şimdi Joker'i. Sayın Konan, birbirimize kırmayalım. A mı diyeyim, B mi diyeyim?
A da olabilir, B de olabilir.
Bir sakal atarım. Şimdi ışıklara şöyle bir baktığımda Mehmet Ali Alabora zamanında cin bir polis memurunu oynadıydı. O açıdan kafamın içinde olabilir diyorum. Mehmet Ali Erbil, o da cin gibi bir arkadaşımız. Yetenekli. Mehmet Ali Atıf bir, o da cin. Bunların hepsi cin.
Ama bir şıkkı seçmeniz gerekiyor.
Ne diyeyim?
Karar veremediyseniz bir joker hakkınız daha var. İsterseniz onu da...
Konuşma lan. Karıştırma Joker'i şimdi bak. Agresifim. Kompleksliyim. Alnının çatına kafayı buradan uçarak koyarım. Aklını alırım Konan.
Karar veremediyseniz ben size çekinizi vereyim.
O çeki alırım. Sana geri vermem. Ama diyeyim, ben mi diyeyim, C mi diyeyim, D mi diyeyim?
Hepsi olabilir.
Ama diyeyim, ben mi diyeyim, C mi diyeyim, D mi diyeyim? Bitiyor ver lan.
Ben veremem diyor.
Sana sorsalar ne derdin?
Siz bana değil de isterseniz bir arkadaşınıza danışabilirsiniz. Ona sorabilirsiniz.
Benim Joker... Ben kaç liradayım ben?
Hala bir jokeriniz var. 750 YTL kazandınız. Bu soruyu bilirseniz 1500 YTL kazanacaksınız.
750 mi? 750 mi?
Evet.
Neden o kadar az?
Şimdilik o kadar.
7 tane soru bildik gelene kadar.
Katlanarak gittiği için bundan sonra daha fazla katlanacak.
Benim sorumluluğumda değil onun katlanması.
Bu sorudan sonra ilerlerseniz 500 bin YTL'ye kadar çıkma şansınız var.
Öyle mi?
Evet.
Ne diyeyim, ama diyeyim, ben mi diyeyim, C mi diyeyim, D mi diyeyim?
Ben bir şık söyleyemem.
İndir elini. Elini çek çenenden. Çek lan elini.
İsterseniz bir arkadaşınıza danışın. Hala var, evet.
Benim Joker hakkım var mı?
Telefonla danışma joker hakkınız var.
Ben Joker hakkımı kullanmak istediğimin tam vakti geldiğini düşünmekteyim.
Tabii, kimi arıyoruz?
Buradan kimi arayalım? Sen benim yerimde olsan kimi arardın?
Bu soruyu bilebilecek bir arkadaşımı arardım.
Konuşma lan.
O zaman Pala Remzi'yi arıyorum.
Pala Remzi.
Pala Remzi Kermes.
Tamam, Pala Remzi Kermes Bey'i arıyoruz. İyi akşamlar Remzi Bey.
Bağlandın mı?
Bağlandı.
Beni seç, beni seç.
Nasılsınız? Ben Konan Aşık Kim 500 bin istemez ki yarışmasından arıyorum.
Falan.
Beni seç konam, beni seç.
Recep İvedik burada yarışmakta.
Bana ne?
1500 YTL'lik soruda takıldı.
Bana ne?
Sizi aramayı uygun gördü.
750 mi 1500 mü?
Beni seç, beni seç.
Kazanırsanız 1500 YTL olacak.
He, ona göre konuş.
Evet. Şimdi size soruyu okuyacak.
Aklını alırım.
30 saniye süreniz var. Recep Bey buyurun. Soruyu Remzi Bey'e okuyabilirsiniz.
Alo Remzi, sen misin? He, şimdi inandım. Nasılsın? Hiçbir şey anlamıyorum dediğinden. Tane tane konuş, hiçbir şey anlamıyorum. Evet, soruyu okuyayım. Hiçbir şey anlamıyorum. Soruyu okuyayım. Aşağıdaki Mehmet Ali'lerden hangisi cindir? A. Mehmet Ali Alabora. B. Mehmet Ali Birand. C. Mehmet Ali Erbil. D. Mehmet Ali Atıf Bir.
Alatıf, Alatıf. Alatıf seç. Beni seç, beni seç. Alatıf nerede?
Konuşma lan. D mi diyorsun?
De diyorum de.
Mehmet Ali Atıf Bir mi diyorsun?
Alatıf'ı seç, Alatıf'ı. Alatıf nerede? Beni seç, beni seç.
Süre var mı?
Var, var.
Biraz daha süreniz kaldı.
Ne kadar kaldı tam olarak?
Bitmek üzere süreniz.
Tam olarak süreyi söyle.
Süreniz bitti.
Hadi eyvallah.
Hadi sana da.
Evet. Benim de korktuğum başıma geldi.
Evet.
Pala Remzi Mehmet Ali Atıf Bir dedi.
Recep Bey bir karara varalım artık.
Evet. Sana mı soracağım?
Hayır, tabii de süremiz ilerliyor.
Beni bağlamaz senin süren ilerlemesi. Senin süren ilerliyor. Başka joker hakkın kaldı mı?
Maalesef joker haklarınız bitti.
Neden?
Çünkü hepsini kullandınız.
Bir tane daha versene.
Ben ekleyemem.
Bir joker versene.
Yarışmanın formatında 3 joker.
Konuşma lan. Yarışma formatı filan. Konuşma. Terbiyesiz adam. İndir elini, konsantremi dağıtma.
Buyurun, bir karara vardıysanız.
Bir karara bağladım. Mehmet Ali Atıf Bir diyorum.
Emin misiniz?
Değilim.
Son kararınız mı?
Değil. Ama Mehmet Ali Atıf Bir diyor. Hadi ne yapacaksın şimdi?
O zaman son kararınız olduğunu teyit edin. Biz de Mehmet Ali Atıf 1'i işaretleyelim.
Mehmet Ali Atıf Bir. D.
D. Mehmet Ali Atıf 1 dedi Recep Bey.
Ama emin değilim.
Ama emin değil, ama biz yine de artık işaretliyoruz.
Son kararım da değil. Daha demedim. Konuşma lan. Kimin sorusunu işaretliyorsun? Agresifim, komplekliyim, ek sözlük yazarıyım. Kimin sorusunu işaretliyorsun? Adamı cinnete getirme.
Kafa göz dalmayayım buradan.
İsterseniz ben size çekinizi vereyim.
Ver çekimi.
750 YTL.
Ver çekimi. Ali Atıf 1 diyorum. Mehmet Ali Atıf 1.
O zaman çeki geri alacağım.
Vermiyorum.
Ya çeki alacaksınız ya soruya yanıt vereceksiniz.
Konuşma lan. Sana mı soracağım? Evet, D Ali Atıf 1 diyorum.
Evet Recep Bey, D. Ali Atıf.
Ama sormadın. Emin misin diye.
Eminsiniz ki karar verdiniz.
Eminim, eminim.
Eminsiniz. Son kararınız mı?
Değil.
Bir son karara varmayı düşünüyor musunuz?
Ama diyeyim. Ne diyeyim? Şşş. Ne diyeyim bak. Bir yardım et. Gözünü seveyim, bir yardımcı bulun. Bulaşık makinesi var mı burada?
Niye sordunuz?
Bulaşık makinesi ver gideyim.
Evet, kurallar gereği bir cevap vermek durumundasınız. Artık bir karara varın.
O zaman D Ali Atıf, Mehmet Ali Atıf 1.
Eminsiniz. Son kararınız. O zaman Mehmet Ali Atıf 1 şıkkını işaretliyoruz.
Dikkat ediyorsan cevap vermedin.
Başınızı salladığınız için ben
Sallamadım, öne eğdim acıyla. Sen devam et, kafana göre at koştur. Programdan sonra görüşeceğiz. Zaten birazdan sinyal çalar, haftaya kalırız.